Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere 1970'lerde tasarlanmış ve bu zamana kadar amacın dışında kullanılmış bir uçaktan söz edeceğim. Belki de ilk defa amacı doğrultusunda kullanılacak bu uçak. Hadi gelin başlayalım. Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Kaptan Baha, Bahadır Acuner. Bu sefer savunma ağırlıklı bir video ile sizlerle beraberim. 1945 yılında İkinci Dünya Savaşı bittikten sonra herkes yeni bir savaşın nükleer bir savaş olacağını düşünüyordu. Bu nedenle üretilen uçaklar sürekli olarak ya bombardıman uçağıydı ya da taktik bombardıman denilen ve hızlı bir şekilde düşman kuvvetlerine müdahale edip gideceği yerde düşman toprakları üzerinde nükleer bombayı atan ve arkasından da ya başka bir yere doğru giden ya da üstüne geri dönen uçaklar tasarlandı. Ancak 1960'lı yıllara gelindiğinde Avrupa'nın özellikle de 68'de Çekoslovakya ve Macaristan'ın Sovyetler Birliği orduları tarafından neredeyse silindir gibi geçilmesi üzerine Avrupa'nın çok büyük bir tehditle karşı karşıya olduğu ortaya çıktı. Sovyet tankları gerçekten bir gece gelip ansızın ülkedeki rejimleri değiştirmişler ve kendi rejimlerini bu ülkelerin üzerine dayatmışlardı. Bunun daha da ileri gideceği düşünülerek, bunun daha da büyük bir tehlike olduğu düşünülerek nükleer savaş doktrininden daha çok evet bizim bir şekilde Avrupa'yı korumamız ve Avrupa'da Sovyet tanklarını durdurabilecek elimizde ekipmana sahip olmamız diye bir doktrine geçildi. Ve bunun doğrultusunda 1960'lı yılların sonunda 70'li yılların başında da Pentagon, Amerikan Savunma Bakanlığı Pentagon yeni bir ihaleye çıktı. Neydi bu ihale? Özellikle de Avrupa'da gerçekleşebilecek ve dünyanın başka yerlerinde gerçekleşebilecek bir kara savaşında son derece sayısal üstünlüğe sahip Sovyet tanklarını durduracak ve yerdeki birliklere yakın destek sağlayacak bir uçak tasarlanmasını istemişti. İşte bunun sonucunda Northrop firması bir teklifte bulundu ve aynı zamanda Fairchild ve Republic firmaları o zaman birleşmişlerdi. Onlar bir teklifte bulundular ve sonuçta çıkan ihalede kazanan firma Fairchild Republic'in modeli olan A-10 oldu. A-10 çok ilginç bir uçak. Gerçekten de aslında o zamana kadar pilotların çok da uçmayı istemedikleri bir uçak. Çünkü savaş pilotları böyle hızlı, yüksekten uçan, manevra kabiliyeti yüksek ve sürekli ilk dalışına girecekleri bir savaş uçağında uçmak yerine yere yakın, işte fazla da hızlı gitmeyen, doğru düzgün de bir hızlı bir kanadı olmayan bir uçakla uçmayı çok da tercih etmiyorlardı. Ama gelin görün ki bu uçağın değeri yıllar geçtikçe hani neredeyse şarap gibi Geçtikçe daha da değerlendi değeri ve bugüne gelindiğinde şu an gerçekten gerçek amacı, yani Sovyet, artık Rus tanklarını durdurmak amacıyla belki de ilk defa kullanılacak. Tabii A-10'lar daha önceden savaşlarda kullanıldı. En önemli görevin ilk başında yaptığı görev 72 yılında ve 76 yılına kadar teslim edilmiş olsa bile 1991 yılındaki 1. Körfez Savaşı'nda büyük rol oynadılar. İşte onunla ilgili belgeselleri izlediyseniz bu uçakların ne kadar dayanıklı bir uçak olduğunu, nerelerden nasıl darbeler alıp yine de üsse geri dönebildiğini görmüş olmanız lazım. Gerçekten de çok ilginç bir yapısı var uçağın. Kanatları savaş uçakları gibi geriye doğru değil, yavaş uçmasını sağlayacak düz yapılmış kanatlar. Kanatlarının altında tam 16.000 pound yük taşıma zorunluluğuyla tasarlanmış bir uçak. Aynı zamanda çifte kuyruğu ve kuyruklarının hemen yanında bulunan, hemen önünde bulunan kuyruktaki iki tane motoruyla da değişik bir görünüm arz eden bir uçak A-10. Bunların asıl amacı Sovyet tanklarını durdurmaktı ama hem 1991'de Sovyet yapımı olan tankları Irak'ta durdurdular, hem de Afganistan'da, Libya'da, başka yerlerde, Suriye'de yakın destek görevlerinde bulundular Amerikan Hava Kuvvetleri için. Bugüne gelindiğinde ne yazık ki geçtiğimiz Şubat'tan bu yana Rusya Ukrayna'nın bir bölümünü işgal etmiş durumda. Ve bu işgal durumunda da tanklarını, evet çok fazla miktarda tanksavar füzelerinin saldırısına uğrayıp bayağı miktarda kaybetmiş olmasına rağmen yine de sayısal üstünlüğünü bir şekilde korumaya çalışıyor ve elde ettiği toprakları bir şekilde tekrar korumaya çalışıyor. Tabii bu noktada Batı, Amerika Birleşik Devletleri, İngiltere, İtalya, Fransa, hatta Türkiye bile Ukrayna'ya destek verirken desteklerde bir takım sınırlar da söz konusu. Özellikle de savaşın boyutunu çok daha büyük boyutlara taşımamak amacıyla verilen destekler genellikle yer destek ekipmanları, antitank füzeleri veya bir takım topçu bataryaları şeklinde sınırlı kalmış durumda. Şu ana kadar batıdan gelen herhangi bir hava unsuru söz konusu değil Ukrayna'da. Hatta ve hatta bir takım eski Sovyet bloku ülkelerinin elinde bulunan MiG-27, MiG-29 veya MiG-25 gibi uçakları da çok fazla destek alabilmiş değil Ukrayna bu savaşta. Çünkü olayı uçak verme boyutuna getirdiğiniz zaman o zaman da savaşın boyutlarını yükseltmiş oluyorsunuz ve bunun sonucunda da karşı tarafın nasıl bir tepki vereceğini bilmediğiniz için tehlikeli boyutlara gelebiliyor. Ama geçtiğimiz günlerde Time muhabiri Ukrayna'da adı açıklanmayan bir bölgede A-10 eğitiminde olan Ukrayna Hava Kuvvetleri pilotlarını gösterdi. Onun videosunu sizin için de sakladım, buraya koydum.
They also need training in how to use the more advanced weaponry that the West has been providing. An airplane, how to fly an airplane, an American one called The A-10 Warthog, flight simulators to try to get as close as they can to learning how to fly these planes.
Son derece basit bir PC based, PC üzerinde çalışan programla bunları yapıyorlar ama bunları eğiten insanlar da bir takım askeri danışman olarak kullanan, büyük bir olasılıkla daha önceden Amerika'da A-10 uçurmuş insanlar da bunların eğitimine katkıda bulunuyorlar. A-10 bu savaşta çok önemli bir rol oynayacaktır. Gerçekten de olayın şeklini değiştirebilir bu savaşta. Hem önündeki topuyla, makinalı topuyla, hem de havadan yere olan bir takım füzeleriyle, güdümlü füzeleriyle, hem de akıllı bombalarıyla yer kuvvetlerine gerçekten Ruslara çok zor anlar yaşatacak bir uçaktır. Ama dediğim gibi bu uçağı devreye soktuğunuz zaman karşılığında Rusya ne yapacaktır ona bakmak lazım. O yüzden ben belki de A-10'un son bir tercih olarak kullanabileceğini düşünüyorum. Ama henüz daha Ukrayna'ya batı menşeli bir hava aracı gitmiş değil. O yüzden ileride bakalım, görelim gerçekten A-10'lar burada sahne alacaklar mı? Gerçek anlamda tasarlandıkları amaçta kullanılacaklar mı? Hepimiz beraber göreceğiz. Bambaşka bir havacılık, savunma ve pilotluk konularındaki videolarda tekrardan görüşmek üzere. Bir like'ınızı alırım. Aşağıda yorumlarınızı da bekliyorum. Bambaşka bir Kaptan Baha videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, mutlu kalın ama her şeyden önemlisi sağlıklı kalın. Hoşça kalın.